Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum sizden. Daha güzel videoların gelmesi için. Ankara Ulus semtinde eskiden Soğuk Kuyu olarak bilinen, bugün Rüzgarlı Sokağa çok yakın bir mevkide 1946 yılında askeri cezaevi yapılmak üzere bir inşaata başlanıyor. Ve bu inşaat sırasında Roma dönemine ait çeşitli kalıntılara rastlanıyor ki bunların en önemlisi bir hamam, Roma hamamı. O dönemin ünlü arkeologlarından rahmetli Mahmut Akok gözetiminde bu kazılar devam ediyor ve bu gördüğünüz heykel oradan çıkartılıyor. Bakın gördüğünüz heykeldeki ayrıntılara bakın. Ölmüş bir köpek. Ava gitmiş bir süvarinin aslan tarafından öldürülmüş köpeği. Kükreyen bir aslan. Elinde mızrağıyla, mızrak kaybolmuş. Büyük olasılıkla metaldendi. Bu mızrak kaybolmuş. Vahşi bir aslanı öldürmeye çalışan, mızraklamaya çalışan bir atlı süvari. Çok güzel bir heykel. Bir de yine kütük şeklinde bir kaide yapılmış ki heykel devrilmesin, yıkılmasın diye. Evet, burayı mutlaka görün. Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nin alt katında. Hemen zaten merdivenlerden ineceksiniz. Bu sizi karşılayacak.